Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'de site devleti kurduktan sonra halkı birbirine ısındıran, kaynaştıran yöntemlerinden söz ediyorduk. Şimdi bununla ilgili bir ilgi çekici, bize de örnek olacak olayları seçmeye çalışıyorum. Size arz edeceğim. Tabii Yahudiler anayasaya imza atmışlar. Müslümanlara, o diğer Arap, Müslüman olmayan Araplara Yahudiler artık geçmişi unutacaklar, zarar vermeyecekler. Kanına, canına, malına düşmanlık beslemeyecekler. Efendim bu taraftakiler de Yahudilere bu işi böyle imza koymuşlar ama hani 40 yıllık yani olur mu ki hani diyorsunuz siz. Bilhassa yaşlı Yahudiler bir türlü kinlerinden, hasetlerinden vazgeçmiyorlar. Şimdi Müslümanlar böyle Peygamberimizin bu güzel siyaseti eğitmesi, öğretmesiyle evvelce kan düşmanı olan Evs ve Hazreç kabilelerinden bir grup oluşmuş. Artık geçmişi unutmuşlar. Can ciğer dost, samimi bir hava içinde sohbet ediyorlar. Yaşlı bir Yahudi bunu görünce kan beynine fışlamış. Demiş Müslümanlar bu şekilde birbirlerini sevince bu Yahudilere burada yer kalmaz diye içinden bütün haset damarları kabarmış. Fakat çok da yaşlı olduğu için bir şey yapamayacak. Genç bir Yahudi delikanlısı bulmuş. Evladım demiş, git demiş şunların yanında Buas harbiyle ilgili, Buas olayları ilgili laf et ve şiir oku. Şu şiirleri oku. Buas evvelce Arapların birbirlerini yediklerini, böyle kırdıkları, geçirdikleri eski savaşlar, işte ben seni çok öldürdüm, o ben seni çok öldürdüm diye şiirler var hepsini. Onları okumuş, orada oturanların bir tarafını tutan bir şiir okumuş. Ondan sonra karşı taraf demiş ki yok demiş, o şiirin karşısında bizde de böyle bir şiir var. Yok böyle filan derken hemen tartışma çıkmış. O samimi hava gitmiş birbirlerine böyle derken ayağa kalkmışlar. İşler küfre kadar gitmiş. Savaşacağız demişler. Eski günlerime dönelim, bir daha haddimizi tanıyalım, bildirelim gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme akıllı bir Müslüman koşmuş gelmiş. Demiş ya Resulallah, Evs ve Hazreç kabilelerinden şu adamlar savaşa karar verdiler. Neredeyse kılıçları çekmek üzereler deyince Efendimiz koşmuş gitmiş. Allah kalpleriniz birbirine kin, nefret doluyken, düşmanken kalpleriniz birbirine ısındırdı. İman, İslam şerefiyle sizi şereflendirdi. Kardeş etti.
Bu kardeşlik şerefine, iman şerefine erdikten sonra hala cahiliye devrine mi dönüyorsunuz? Siz böyle akılsız iş neden yapıyorsunuz? Yapmamalı değil misiniz? Böyle onlara hitap edince adamlar doğru ya demişler. Eski günlerde demişler çoluk çocuk hepimiz sıradan kan davası yüzünden yok olup gitmiştik. Bir gece rahat uyku uyuyamıyorduk. Acaba bu gece baskına uğrayacağız falan diye. Müslümanlık bizi böyle yapmıştı. Neden demişler bu Yahudinin şiirinden dolayı biz birbirimize girdik. Hemen birbirlerine sarılmışlar, helallik dilemişler. Evet, biz millet olarak bize de bir diğer yerden, yani illa şu adam bu adam olmaz şart değil. Hangi taraftan gelirse gelsin. Her insanın kendine göre problemi vardır. Esmişte şunlar bunlar olabilir. Böyle birliğimizi zedeleyici bir takım şeyleri tahrik ederekten, ortaya çıkararaktan birbirimizden bizi koparmak isteyebilirler. Güzel Peygamberimizin sözüne kulak vermeliyiz. Biz aynı milletin fertleri ve kardeşiz. Bunu hiç zaman unutmamalıyız. Bazı şeyleri kusursuz insan olmaz. Kemal yalnız Allah'ta vardır. Birbirimizin hatalarını aramaya kalksak, önce kendimize bakalım. Bizde hata yok mu? Anlayışla davranıp kardeşlik duygularımızı öne almalıyız. Böylece bizi bölmek isteyenlere fırsat vermeliyiz. İşte bu olay bize, güzel peygamberimize böyle arkasından Ali İmran suresi inmiş ki bizim Kur'an'ımızda bize hitap ediyor. Bu olaydan sonra وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. O zamandan kıyamete kadar tüm Müslümanlar, müminler toptan, ayrı ayrı değil, toptan Allah'ın arştan yere uzatılmış kopmaz ipi olan Kur'an'a, Kur'an'ın kardeşlik hükümlerine sarılın. Asla tefrika çıkarmayın. Birbirinizden ayrılmayın. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Kendilerine Kur'an, kitap, işte Tevrat, İncil geldikten sonra birbirlerinin düşmanı oldu bu adamlar. Kendilerine delil, kitaplar geldikten sonra birbirine ayrılıp tefrika halinde parçalanan ve birbirine karşı olan ihtilafa düşenler gibi olmayınız. Aksi halde ulaike lehum azabun azim. Böyle birbirlerine düşman olan, gruplaşan, birbirlerini bu yüzden birbirlerine eziyet edenler için muazzam bir azap vardır ayeti nazil olmuş. İmanlarının gereğini yapmalarını Allah Celle Celaluhu da müminlerden istemiş. Bizden de böyle istiyor.
Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir Yahudiden, Yahudiler zengin, Müslümanlar gitmişler, yeni daha bir şeyler yok. Bir konuşmamda, bunlara konuşmamdan birisinde size Müslümanlar arasında mallar paylaşıldı falan dedim. Çok para varmış da mal varmış da sakın aklınız gelmesin diye bir koyunun sütünü 10 kişi içecek şekilde ha diye de hatırlatmıştım. Yani bu fakirlik olduğunu o devirde gösteren bir olay olması açısından size hatırlatmıştım. Tabii Müslümanlarda para yok ama Peygamberimiz devlet reisi olarak Müslümanların bazı ihtiyaçlarını görecek. Kendisi için değil. Devletin yapması gereken işte hazinede para yok. Müslümanların da acil ihtiyacı var. Onu görecek. Müslümanların bir işi hallolacak, rahat edecekler. Sonra bilahare paranın ödenmesine gidilecek. İşte bu maksatla bir Yahudiden 30 altın almış. Vadeye bir gün kala Yahudi gelmiş. Efendimizin yanına, evine gelmiş. Efendimizin odasında Hazreti Ömer de var. Ve demiş ki Yahudi, ya Muhammed hakkını öde. Benden borç almıştın. Siz Abdülmuttalip sülalesi, oğulları grubu hep borcunuzu asarsınız. Geç verirsiniz. Borcunuzu vaktinde vermezsiniz. Uzatırsınız diye saygısız bir ifadeyle Peygamberimize böyle hitapta bulunmuş. Hazreti Ömer, ey habis Yahudi, vallahi eğer şu Resulullah'ın evinde olmasaydın şimdi senin hesabını, defterini dürerdim. Şükret peygamberin odasında olduğuna <laughs> diye kükremiş. Bakın güzel peygamberimiz ne diyor ona? Bir dakika Ömer, mehlen ya Ömer. Bu adam benden alacağını istiyor. Senin ona böyle gürlemen, ölümle tehdit etmen hiç sana yakışmaz. Doğru bulmuyorum, yanlış söyledin. Bana diyecektin ki, ya Resulallah bu adama borcunuzu ödeyiniz. O hakkını istiyor benden. Adama da diyecektiniz ki, siz de alacaklı ey Yahudi, biraz daha nezaketli olamaz mısınız? Diye güzel söyleyecektin Ömer. Dedikten sonra dönmüş Yahudi'ye, Yahudi demiş, senin alacağının süresi yarın bitiyor. Sen daha yarına kadar vermeyeceğimi nereden biliyorsun? Ama demiş, madem gelmişsin, demiş Ömer kalk, şu bahçeye gidin, oradaki hurmaları bu Yahudi beğenirse alacağını ver, fazla da ver demiş. Eğer kabul etmezse daha da fazla ver ya Ömer demiş. Bunun üzerine Hazreti Ömer'le Yahudi gitmişler. Yahudi bahçedeki hurmaların kalitesini beğenmiş.
Beğendikten sonra alacağı kadar ölçtürmüş, almış. Peygamberimizin emri demiş Hazreti Ömer. Bu da fazlası. Onu da aldıktan sonra Yahudi demiş ki Ömer, ben Tevrat'tan ahir zaman peygamberinin çok halim selim, hiç kızmayacağını biliyorum. Orada öyle yazıyor. Ahir zaman peygamberi Muhammed, Ahmet hiç kızmaz. Halim bir insandır. Halim selim bir insandır diyor. Ben de borcumu alacağımın günü gelmediğini biliyorum ve o kaba hareketi özellikle yaptım ona. Bakan Muhammed kızacak mı kızmayacak mı diye. Anladım ki Muhammed hak peygamberdir. Ben haksız yere ona bayağı terbiyesizlik yaptım. Günümden evvel hem de böyle. Buna rağmen kızmadı. Üstelik bir de fazla ver dedi. Vallahi hak peygamberdir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demiş. İmana gelmiş. Ayrıca şimdi aldığım hurmayı da tüm mallarımın yarısında ümmeti Muhammed'e dağıttım, vereceğim deyince Ömer demiş ki büyük laf ettin demiş. Ümmeti Muhammed'i sen doyuramazsın ki biz çoğuz demiş. Yettiği kadar de, yettiği kadar öyleyse demiş Yahudi. Dost, kardeş kucaklaşmışlar ve bir de Yahudi de malların yarısını ümmeti Muhammed'e yettiği kadar dağıtılmak üzere Peygamberimize teslim etmiş. Evet, böyle bir olay var. İşte güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeysi bu, hali bu. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları birbirleriyle böyle kaynaştırdı, devamlı eğitiyordu. Erkeklere vaaz ediyordu. Kadınlar dediler ki biz erkekler senin çevreni alıyor, biz geride kalıyoruz. Çünkü camide kadınlar en geriye dururlar namaza giderlerse. Biz tam istifade edemiyoruz, bize ayrı gün tahsis et. İlk günlerde Peygamber tamam demiş, size ayrı gün, kadınlara da ayrı gün vaaz edermiş. Erkeklere böyle geceli gündüzlü özel sohbetlerin yanında, ziyaretlerin yanında bir de Mescid-i Nebevi'de vaazlar ederekten İslami bilinci kuvvetlendiriyor. İman şuurunu kuvvetlendiriyor. Yüreklere perçinliyor. Çünkü Efendimiz bekliyor. Mekkeli müşrikler savaşa gelecekler. Bu insanların Allah uğruna ölebilecek seviyede bilinçli olması lazım. Can çok kıymetli bir şey. Bu seviyeye çıkarmak lazım.
Bunun için gece gündüz eğitiyor onları. Bu durumda artık Müslümanlar birbirine kenetlenmiş, İslam devleti kurulmuş, güç oluşmuş ve evvelce müşriklerle savaşa izin vermeyen Allah, onlar size şeylerse bile hoş davranın, sulhü tercih edin, vazgeçin diyen emreden Allah şu ayet-i celili inzal buyurun. Bakara Suresi 190. وَقَاتِلُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Sizinle çarpışanlarla siz de çarpışın. Evvelce size tecavüz etseler bile karşılık vermeyin vardı. Şimdi size çarpışanlarla siz de çarpışın emri çıkmış, savaşa izin çıkmış. Ondan sonra وَقَاتِلُوهُمْ hatta لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلّٰهِ. Ortalıkta anarşi, huzursuzluk, güvensizlik, harp, darp, haksızlık, zulüm kalmayıncaya kadar, din halis Allah'ın yani İslam oluncaya kadar müşriklerle çarpışın ayeti cellesi nazil olmuş ve artık savaşa izin verilmiş ayet-i celiliyle. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu ayet-i celileden sonra artık askeri birlikleri oluşturmaya, müminleri savaşa hazırlamaya yönelmiş. Çünkü artık bir süre sonra şey gelecek, müşrikler rahat durmayacaklar elbette. Gelecek, buna hazırlanıyor. Bunlar hep bizim için örnek davranışlardır. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz müşriklerle savaşın çıkacağını göze alarak savaşa hazırlanmaya başladı. Zaten Mekkeli müşrikler Medine-i Münevvere'deki Müslümanlara geleceğiz, hepinizi keseceğiz diye tehdit mektubu yazmışlar Ebu Sufyan imzasıyla. Ayrıca Medine'de olup da henüz Müslüman olmayan müşrik Araplara da bakın siz bizdensiniz ama Müslümanları kucak açtınız, memleketinizde yer verdiniz. Eğer onları sürüp çıkarmazsanız size gelip sizin de boynunuzu vuracağız. Kadınlarınızın onurlarına dokunuyor, şeref duygusuna dokunuyorlar. Sizin kadınlarınızın ırzına geçeceğiz, mübah sayacağız diye. Bir de Yahudilere mektup yazmışlar. Yahudi zaten kabul etmiş ama içinde hala Müslümanlığa ısınma olsa zaten Müslüman olur. İçinde saklıyor duygularını. Onlara da mektup yazmışlar. Siz Medine Müslümanlara geldiğinde hiç ses çıkarmadınız. Size de savaş ilan ediyoruz. Geleceğiz, sizi de başlarınızı keseceğiz diye tehdit mektupları gelmiş. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun üzerine bayağı huzursuz olmuş. Tedbirler alınmış. Sonra Müşriklerin gücü ne, ne yapmak istiyorlar? Gerçekten bu söyledikleri gerçek mi, blöf mü? Bunları anlamak için artık onlarla temasa geçmeye yönelmiş. İşte müfrezeler, seriyeler oluşturmuş ve o seriyeleri, müfrezeleri işte 5 kişiden 300 kişiye kadar olan bunlar askeri birlikler. Hem böylece Müslümanları askeri eğitime tabi tutmuş oluyor, eğitmiş oluyor. Savaş usullerini öğretmiş oluyor. Hem de düşmanın istihbaratını elde ederekten gücü ne, ne yapmak istiyor öğreniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa işte Hazreti Hamza başkanlığında bir seriye Sifil Bahr diye 30 süvariyi göndermiş. Ebu Cehil'in de bulunduğu 300 süvarinin koruduğu bir kervanı yakalamak, becerebilirse basmak, aksi halde bilgi toplamak için Hazreti Hamza ile göndermiş. Ve Hazreti Hamza radıyallahu anh o 30 kişiyle vardığında hakikaten 30 kişi, 300 kişi karşı tarafta Sifil Bahr denilen yerde o kervanı yakalamışlar. İki taraf harp nizamına girmiş. Bir tane insaflı müşrik, henüz Müslüman olmamış. Bir tane insaflı müşrik, yani karşı taraftan da değil, Müslümanlardan da değil, orada yaşayanlardan bir adam hemen ortaya atılmış, Müslümanlara acımış 30 kişi nerede, 300 kişi nerede, hemen ortaya girmiş, demiş ki lüzumsuz yere savaşmayın, işte falan filan, bir oraya gitmiş, bir buraya gitmiş, iki tarafı savaşmaktan alıkoymuş. Böylece iki tarafta savaşmadan geri dönmüşler. Bu araya giren şahsın davranışı Peygamberimizin çok hoşuna gitmiş. Çünkü 30 kişi, 300 kişi henüz daha askeri eğitime de tabi tutulmamış Müslümanlar çok hoşlanmış. Sonra onun arkasından Ubeyde İbnül Haris kumandasına 80 süvariyle bir müfreze daha göndermiş. Rabı Vadisi'ne bu defa gönderiyor. Şimdi Efendimizin şeysi şu, hedefi şu. Daha evvelki sohbetlerinde size arz etmiştim ki Mekke'de ekin ekilmiyor. Gerçi şimdi tarım orada da ilerlemiş. O yanık toprakları kaldırıyorlar, büyük masraflar yaparak tarıma elverişli hale getiriyorlar ama o zaman bunlar yok. Su yok. Şimdi kuyular olmuş, su bulunmuş. Ama o zaman yok bunlar. Teknik ilerlemiş. Onun için geçim kaynağı Şam'a yapılan, genellikle Şam'a, Yemen'e de gidiliyor ama genellikle Şam'a yapılan ve Li'ilafi'de de geçen ticaret kervanları. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ticaret kervanlarını eğer engel olursa ekonomik bakımından Mekkelileri sıkacak, sıkıntıya sokacak. Böylece baş kaldıramasınlar, Müslümanları tehdit etmesinler. Üstelik Müslümanları Mekke'ye, Kabe'ye tavafını kabul etmiyorlar. İbadetlerine engel oluyorlar. Din değiştirdin diye amansız düşman oluyorlar. Halbuki inancından dolayı kimsenin kınanmaması lazım. Onların tecavüz etmemesi lazım. Müslümanlara saldırmadıkça, Müslümanlar hiçbir zaman durup dururken saldırmıyor. Bak ayet okudum size ki onlar sizi saldırırsa siz de savaşın. Saldırırsa savaşın. Saldırmazsa tebliğ var. İşte ayeti okuyor, Kur'an okuyor. Tabii güzel şeyler bunlar. Bunu dinletmemek için her çareye başvuruyorlar. Yani tecavüz ediyorlar. İşte bunları yapmasınlar, basılsınlar, ekonomik bakımdan sıkıntıya uğrasınlar diye kervanlara, çünkü Medine Şam ile Mekke arasında yola yakın bir yerde, onun için kervanı vuracak bir yerde bu seriyeleri ondan gönderiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle seriyeler gönderilmiş, bir hayli seriye var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 11. ayında, hicretin 11. ayında Ebva seferine çıktı. Efendimizin katıldığı ilk gaza idi bu. 70 kişilik şeyle orada vardı, kimse bulamadı ama oradaki yerleşik halkla saldırmazlık paktı. Onlar Müslümanlara saldırmayacak, Müslümanların düşmanlarıyla da işbirliği yapmayacak, onlar yardım etmeyecek diye büyük bir sınır emniyetini sağladı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bu gazalar devam etti. Bu gazalardan önemli olanı size arz edeceğim. İnşallah öbür sohbetimizde güzel Peygamberimizin böyle idari, siyasi önlemlerini, İslam devletini güçlendirme, kuvvetlendirme, İslam yayma hususundaki izlediği planları arz edeceğim. Ama Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.